Masseter botoks uygulamaları özellikle iki nedenle yaptığımız uygulamalar. Masseter kaslar bizim çiğnememizin ana kasları. Çok güçlü kaslar. Genellikle bizim için iki soruna neden oluyor. Bir tanesi fonksiyonel, bir tanesi de görsel. Fonksiyonel olarak özellikle geceleri daha çok yaşar bunu hastalar. Diş sıkmalar, diş gıcırdatmalar gibi sorunlar oluyor. Ve bunlar çok ciddi diş problemleri ve özellikle bu bölgede çok ciddi ağrılar şeklinde görüyoruz. Yapılan botoks uygulamaları masseter kasın etkinliğini azaltarak hastalarda diş problemlerinin ortadan kalkmasına yardımcı olan uygulamalar. Görsel kısmı özellikle yüz ovalini bazı hastalarda, özellikle masseterin çok büyük olduğu hastalarda yüz ovalini genişletiyor. Bu bölgeye uyguladığımız botoks hastanın masseter kasının hacminin azalmasını sağladığı için yüz ovalinin de daralmasına yardımcı oluyor. O yüzden masseter kasında özellikle dediğim gibi iki nedenden yapıyoruz uygulamayı. Tekrarlayan uygulamalarla hastanın masseter kası zayıfladığı için daha sonraki uygulama ihtiyacı her seferinde daha çok azalıyor. Şey gibi düşün. Şimdi sen kasını güçlendiriyorsun. Ne yapman lazım? Çalıştırman lazım. Ne kadar çok çalıştırsan o kadar iyi. Çalışmaya ara verirsen ne oluyor? Kas zayıflıyor, küçülüyor. Burada da tam tersi. Masseter botoksu yaptığın zaman kası zayıflatıyorsun. Tekrarlayan uygulamalarla ne kadar zayıflatırsan eski haline dönüşme olasılığı azalıyor. O yüzden bir uygulamayı yaptık. Ne yaptık? Şey gibi düşün, tersten. Mesela 6 ay boyunca çalıştın. 6 ayın sonunda bu kas daha güçlü oluyor ya. Botoks uygulaması yaptığın zaman da 6 ay sonra bu kas daha zayıf oluyor. Bir daha yaparsan daha da zayıflıyor. Bir daha daha yaparsan, yani ilk uygulamada diyelim ki 6 ay sonra tekrar ihtiyacın ortaya çıkıyorsa 3. uygulamadan sonra ihtiyaç belki 1 yıla çıkıyor.